Merhaba istighabun ana zaidun bi marifatiha ana zaidun li nafih hadi hal Здравствуйте дорогие друзья я очень рада что участвую в проекте Benim dilim benim vatanım Ikta mujavoznakomilas vami Ay merhaba everybody to the class for a shame der ye deti Assalamu alaikum dostlar siz bilen tanış ve bir de cemua da bu için cüda hırsan buldunuz. Minasan konnichiwa, watashi wa anato işte totemu ureşi des, watashi ga konu no des. Bonjour les amis, ravi de viko kontre. Je suis contente de faire partie de cette équipe. Hello dostum, Merhaba arkadaşlar. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. İyi ki bu ekipteyim. Hello. Fine dediğimiz Sim. Zitçi fine. Ich bin in diesem Team. Yesas pedia. Yime polikorimenos posektorizo. Hiyora aftin tinumada. Bunu ziva priyetin. Sumporti peritik sabah kınoz. Kuma bu kota sümtuna kastaya ekipa. Allah yenges, ik ben Erk, blee, kennen. İk ben blee, ik in, dit term Sıra bu piyatlı. Bu elmasan, sırıt san çtul bas pozna. Sıra bu mii dastan ubasim temo. Daş Hello guys, I am very happy to know you. Natuto wa akun kasama akun satim naito. Salam dostlar. Sizlerle tanış olduğum için çok hoş behtem. Ne yaxşı ki bu komandodayam. Hola <laughs> pessoal, estoy muy bien, tu feliz, muy